Tesislerine hoş geldiniz. Biz burada yaklaşık iki yıl önce başlayan Ar-Ge çalışmaları sonucunda acaba yıllardır değerlendiremediğimiz, farklı farklı alanlarda belki değerlendirmeye e, alınan çay çöpünden ne yapabiliriz diye birçok zaman konuşulduğu, bizden önceki dönemlerde de konuşulan bir mevzuydu. Ama yapılan çalışmalar sonucunda çay çöpünden ciddi anlamda hem bir mangal kömürü hem de organik e, organik sirke dediğimiz veyahut da odun sirkesi dediğimiz, organik gübre dediğimiz birçok materyalin de olabileceğini gördükten sonra faaliyete başladık ve bir buçuk sene önce burada ciddi bir alan, on iki dönümlük alanda işte dokuz dönüm bir düz alan yakalayabilmek için burada muazzam bir e, çalışma yapıldı, inşaat çalışması yapıldı ve sonunda fabrikamıza kavuştuk. E, altı aydır da fabrikanın içerisindeki e, deneme üretimleri, akabinde kendi içerisindeki yaptığı çalışmalar, eksiklerimizi gidererek e, yaklaşık bir aydır da seri üretim yapabilir hale geldik. Burada çay çöpleri fabrikalardan bir kısım çuvallarla çöp olarak geliyor. Bir kısmı da mesela iki fabrikamızdan da çay çöpleri yerinde sıkıştırılarak pelet haline getirilerek oradaki fabrika sahasındaki makinelerimiz sayesinde pelet haline getirilerek hacmi beşte bir daha küçülterek buraya getiriliyor iki türlü. Ve buraya geldikten sonra arkada gördüğümüz ünitede pelet yapıyor arkadaşlar, çay çöpü olarak gelenleri ve diğer peletleri de burada muhafaza ederek biraz sonra gezeceğimiz sahada e, piroliz dediğimiz makinelerde bu peletler karbona dönüşüyor. Karbondan e, yine e, organik ürünler sayesinde mangal kömürüne dönüştürüyoruz. Aynı piroliz makinesi çalışırken bir taraftan yüzde otuz çay çöpünün yüzde otuzunu karbon yaparken yüzde yirmi beş civarında çıkan metan gazını da aynı anda elektriğe çeviriyoruz. Ve böylece sıfır nokta sekiz megawatt bir elektrik e, gücüne de ulaşmış oluyoruz saatte. Yine aynı pirolizde bu yüz kilo kuru çöpümüz işlem görürken yaklaşık yirmi yirmi beş kilo da sıvı çıkıyor. Yani o kuru çay çöpünden yüzde yirmi beş sıvı çıkıyor. Onu da göreceğiz biraz sonra. Onu da büyük depolarımızda e, muhafaza ediyor. Çünkü onun Ar-Ge çalışmaları halen devam ediyor. Bir taraftan odun sirkesi, bir taraftan da yakıt olarak kullanılabilecek malzeme var içerisinde.
Bunların çalışması devam ediyor. Bu ka- sıfır karbon, doğaya hiçbir zararı olmayan e, en güzel e, çevreci mangal kömürü olarak addediyoruz. altı bin sekiz yüz kalori düzeyinde beş altı saat mangalda kalabilen ve her geçen gün Ar-Ge ile beraber daha iyiye gitmesini istediğimiz e, bir meta Rize Belediyesi olarak üretmiş olduk. Bu anlattıklarımızı gezeceğiz. İşin sosyal tarafına baktığımız zaman yıllarca e, böyle bir atık maddeden sıfır atığa da en uygun proje olduğu için biz bu yılda, gelecek yıllarda da bu projeden Türkiye'de de e, Rize Belediyesi olarak ödüller bekliyoruz. Özellikle sıfır karbon yayılımından dolayı. E, sosyal yönüne baktığımız zaman bu tesiste şu anda direkt olarak önümüzdeki bir iki ay içerisinde tamamlandığı zaman kırk elli kişiye varan bir istihdam yapılıyor. Şu anda da otuzdayız. Dolaylı olarak da belki de yüz yüz elli kişiye, hatta bu işin pazarlamasını gündeme getirdiğimiz zaman daha yüksek sayıdaki insanlara da insanlara da istihdam etmiş olacak. Biz sadece burada yapacağımız elektrik üretiminden ve üstte dört bin iki yüz metrekarelik çatımızda yapacağımız güneş paneliyle elde edeceğimiz gelir bizim burada istihdam ettiğimiz personelin gelirini, giderini karşılamış oluyor. Bu demek oluyor ki sıvıdan ve çaydan elde edilecek gelir tamamıyla bu işletmenin ham geliri, e, mutlak geliri olmuş olacak. Evet.
Başkanım, bu üretilecek enerji fabrikanın kendi elektrik üretimini sağlayacak.
O çok onun çok düşük, belki yüzde biri bile almıyor yani maliyet hesaplarında.
Fazla mı?
Bayağı sıcak ha. Hem de taşıma ve e, burada depolama hacmi için beşte bir küçültüyoruz o havalı malzemeyi. Şu dünyada ilk kez, dünyada ilk kez çay çöpünden pelet ve mangal kömürünü seyrediyoruz. Dünyada ilk kez. Yok yani dünyada başka bir yer. Ve bunu bize en büyük, özellikle inşaat aşamasında ve bu fabrikanın kurulmasında Başkan Yardımcımız Aydın Bey'in müthiş destekleri. Onu al, sana gelmiş, al.
Başkan, bunlardan birini ver bize de bir deneyelim mi?
Evet, tamam mı? Artık sıvıları iyileştirmek için uğraşıyoruz. Burada gördüğümüz tesis dünyada çay çöpünden mangal kömürü veyahut da metan gazından yine aynı çöpün elektrik, bir taraftan sıvısını organik gübre ve odun sirkesine dönüştürme gibi tüm bu argümanlar sadece ilk kez Rize'de sizler sayesinde bak tanıtılıyor.
Bu bizim için gurur kaynağı. Başka metalardan, başka bitki köklerinden yapılan var. Ama çay çöpünden ilk kez. Bizim için atık olan sıfır atığa dönüştürülmesinde ekonomiye en ciddi katkısı olan bir ürün olmuş oldu. Ve burada arkadaşlarımızın, başkan yardımcımızın, Aydın Bey'in, Kamer Bey'in burada ciddi katkıları oldu. Cem Bey'in ciddi katkıları oldu. Bu bir ekip işiyle beraber bugüne geldi. E ve onun için ben buradan bütün personelimize de teşekkür ediyorum. Çünkü bunun devamı gelecek. Her katma değer yüksek ürün hali neyi yakalıyorsak belki de yarın sadece karbon olarak satılacak. Mangal kömürü de değil. Veyahut da efendim şömine kömürüne dönecek, katma değeri daha yüksek bir ürün haline gelecek. Bu bizim için övünç kaynağı. Kurduğumuz tesis, kurduğumuz güne göre bugün belki de on yirmi kat daha değer, paha biçilmez bir değere gelmiş oldu. Yıllık elbette ki biz gelecek yıl sonunda buradaki kar marjlarını da açıklamış olacağız. Ama bizim Ar-Ge yaptığımıza göre de çok çok ilerlerdeyiz. Hedeflerimizin de önündeyiz gelirleri bakımından. Buradaki çalışanlarla, belediye olacak geliriyle beraber e, hem istihdama hem de belediyeye kaynak kazandırmak adına bizim de gururlandığımız bir tesis oldu. Evet. dört yüz elli beş yüz santigrat derece ısıda elektronlarını giriyorlar. Öbür tarafta karbon malzemesini göreceğiz.
iki yüz litre saniye su geçmek gerekiyor. Yandan bypass'tan türbini bir aktif edin.
Çünkü mevcut dağ başından iki yüz seksen kodlarından e, buraya kadar, yani üç yüz seksenden yüz kırka doğru gelen, yüz kırk kodlarına gelen e, toplamda iki yüz kırk metrelik bir düşeyden elde ettiğimiz o cazibe, suyun cazibesinden elde ettiğimiz bir elektrik.
yedi yüz kırk beş kava e, şeklinde ifade ediyoruz onu ama bu normal H E S'lere göre çok verimli çünkü yirmi dört saat esaslı çalışıyor. Yani Rize vatandaşımız su kullandıkça bu su buradan geçiyor ve cazibesi de bize elektrik olarak geri dönüyor. E, Şubat'taki şey bu Temmuz, Haziran'daki ödeneğimiz ne kadardı? dokuz yüz bin lira. Evet, yani e, Haziran'daki belediyemize katkısı dokuz yüz bin lira. Ayda, bu da yılda yaklaşık yedi sekiz milyon, e, şey dokuz on milyon civarında bir rakam ediyor. E, sadece buranın sağladığı, biz yeni bir şey yapmadık. Sadece mevcut su borularını, iki bin sekiz yüz metrelik su borularını hem yenilemiş olduk şebekenin, hem de bu cazibenin önüne daha önceden maslak dediğimiz bir nevi fren mekanizmaları tutuyorduk ki cazibeyi azaltalım, şehir borularına fazla basınç olmasın diye. İşte o cazibe maslak yerine şimdi türbin koyduk. Bu türbin elektriğe dönüşüyor ve belediyenin kasasına ciddi bir gelir getiriyor.